P D T, Pre-Departure Training nedir? P D T yani Pre-Departure Training, yurt dışına değişim amaçlı giden öğrencilerimizin karşılaşabilecekleri zorlukları minimuma indirmek ve değişimlerini hazırlamak adına yapılan bir etkinliktir. Bu etkinlik sırasında değişim süreciyle alakalı çeşitli konulara değinen oturumlar gerçekleştirilir. Pre-Departure Training'ler ulusal çapta verilebildiği gibi yerel birlikler tarafından da kendi outgoing'lerine verilebilen eğitimlerdir. Ulusal çapta verilen P D T'ler, T P E S yani Training for Professional Exchange Students adı altında T E P takımı tarafından düzenlenir. Ancak ülkemizde birçok farklı yerel birlikten birçok outgoing olduğu için her birine ulaşabilmek adına yerel çapta düzenlenen P D T'ler çok büyük önem taşımaktadır. Yerel P D T'ler yerel staj değişimi sorumluları tarafından yürütülebilir. Peki, yerel P D T düzenlemek neden önemlidir? Outgoing öğrencilerinizin yapacakları değişim ile ilgili gerekli bilgileri edinebilmesi adına ilk ulaşacakları kaynak L E O'ları yani yerel birlik sorumlularıdır. Değişimleri hazır hissedebilmeleri adına bilmeleri gereken birçok bilgiyi onlarla paylaşarak hem problemleri önceden önlemeyi sağlayabilir hem de motivasyonlarını arttırarak daha verimli bir staj dönemi geçirmelerini sağlayabilirsiniz. Peki, yerel P D T nasıl düzenlenir? bir. Planlama. Öncelikle outgoing öğrencilerinizin sayılarını, gidecekleri ülkeleri kontrol edin. iki. Tarih belirleme. Outgoing öğrencilerle konuşarak değişimlerinden önce bir tarih belirleyin ve yerel birliğinizdeki etkinlik planlamaları için yürüttüğünüz süreçleri başlatın. üç. İçerik kararlaştırma. P D T sırasında verilecek içerikleri belirleyin. İçerikleri amacınızın outgoinglerinizin bilgilenmesi ve değişime yönelik özgüvenli hissetmesini sağlamak olduğunu aklınızda bulunarak belirleyebilirsiniz. Bir outgoing'in değişime gitmeden önce bilmesi gereken birçok bilgi bulunmaktadır. Stajlarından sertifika almaları için gereken şartları bilmeleri, nasıl handbook dolduracaklarını bilmeleri, yaşama ihtimalleri olan kültür şokuna ve evrelerine hakim olmaları, güncel kapsayıcı dil kullanımı ile ilgili bilgili olmaları ve iletişim ağına hakim olmaları, değişimlerini rahat geçirebilmelerini sağlamak adına onlara anlatmamız gereken konu başlıklarından bazılarıdır. P D T'nizin verimliliğini arttırabilmek adına imkanlarınız dahilinde eğitsel aktiviteler düzenleyebileceğinizi de hatırlatmak isteriz. Çeşitli workshoplar ile outgoinglerinize basit klinik becerileri öğretebilir ve pratik yapma imkanı sunabilirsiniz. Bu workshoplardan bazıları sütür atma eğitimi, damar yolu açma eğitimi, klinik meme muayenesi eğitimi, anamnez alma eğitimi, ilk yardım eğitimi, nazogastrik tüp takma eğitimi, sonda takma eğitimi olabilir. Bu tarz eğitimleri okulunuzdaki hocalardan rica ederek planlamasını yapabilir, okulunuzdan veya bulduğunuz sponsorlardan yardım alarak kullanılacak malzemeleri temin edebilirsiniz.
Aynı zamanda P D T programı içine akran eğitimleri ekleyebilirsiniz. Yerel birliğinizin Kapasite Gelişim Destek Birimi Direktörü ile beraber outgoinglerinize yönelik talep etmek istediğiniz eğitimin planlamasını yapabilirsiniz. Outgoingleriniz için faydalı olabilecek akran eğitimleri arasına kültürler arası etkileşim, duygu yönetimi, hasta hekim iletişimi, değişimde kriz yönetimi ve problem çözme ve iletişim becerileri eğitimleri yer alabilir. dört. Organizasyon Komitesi. Etkinlik sürecinde aksaklık yaşanmaması için yerelinizden size yardım edebilecek kişilerle ufak bir organizasyon komitesi oluşturarak oturumlar konusunda yardım alabilirsiniz. beş. Ekstralar. Outgoinglerinizin birbiriyle tanışması ve kaynaşmasını sağlayabilir, dil eğitimleri veya mini oyunlar gibi küçük sürprizler düzenleyerek etkinliği eğlenceli hale getirebilirsiniz. Yerel P D T'nin katkıları. bir. Özgüven. Değişim süreciyle ilgili birçok şeye hakim olarak değişimlere başlamalarının vereceği özgüven ile outgoinglerinizin daha verimli bir değişim süreci yaşamalarını sağlayabilirsiniz. iki. Kültür şoku ve etkileşim. Farklı kültürler ile karşılaşırken yaşadıkları şok ve zihin karmaşasını nasıl yönetebileceklerini, farklı kültürlere karşı nasıl davranacaklarını daha iyi kavramalarını sağlayabilirsiniz. Kendi kültürlerinin alışkanlıkları dışında olan bir gelenek, örf ve adet gibi kavramlara nasıl sağduyulu yaklaşmaları gerektiğini öğrenirler. üç. İletişim becerileri. Değişim süresince tanışabilecekleri birçok farklı insan ile nasıl iletişim kuracaklarına dair bilgi sahibi olabilmelerini sağlayabilirsiniz. dört. Klinik beceriler. Henüz staj yapmamış veya klinik becerilerini tam kavrayamamış öğrencilere bu bilgileri öğretme ve pratiğini yapabilme fırsatı bulmuş bir şekilde değişime gidiyor olmanın avantajlarını yaşamalarını sağlayabilirsiniz. beş. Akran eğitimi. Yalnızca değişim için değil, gündelik yaşam için de çok önemli olan birçok farklı beceriyi akran eğitimleri aracılığıyla outgoinglerinize sunarak onlara farklı kazanımlar sağlayabilirsiniz. Yerel birliğinizde düzenlemek istediğiniz P D T'leri planlarken ihtiyacınız olduğu takdirde Ulusal Staj Değişimi takımına ve T E P takımına içerik hazırlama desteği konusunda yardım talebi yapabilir, kafanıza takılan her soruyla ilgili iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden iyi P D T'ler dileriz.